Büyük Birlik Partisi'ndeki kurultay, kongre bugün Ankara'da gerçekleşiyor. Aslında aylardır, belki de yıllardır beklenilen bir kongre ya da kurultay Ankara'da Büyük Birlik Partisi çatısı altında gerçekleşiyor. Niye aylardır, yıllardır bekleniyor? Çünkü birçok kesim, özellikle muhalifler Mustafa Destici'nin Muhsin Yazıcıoğlu'nun genel başkanlığını, kurucu genel başkanlığını yaptığı koltukta oturmasını işlerine sindiremiyorlar. O yüzden de Mustafa Destici Büyük Birlik Partisi Genel Başkanlığından gitsin diye çok mücadele verdiler ve vermeye bugün de devam ettiler. Tabii niye Mustafa Destici'yi istemiyorlar diye soracak olursanız yine 2018'e kadar gitmek mümkün. 2018 yılında yapılan milletvekilliği genel seçiminde Büyük Birlik Partisi'nin muhalefetle birlikte değil, iktidarla, Cumhur İttifakı'yla, Cumhur İttifakı'nın içinde yer tutan AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi ile birlikte hareket etmesi ve bu ittifak çerçevesinde Büyük Birlik Partisi milletvekili olarak Ankara'dan milletvekili seçilmiş olması Mustafa Destici'nin bazı kesimlerin tepkisine yol açtı ve o gün başlayan mücadele, Destici'yi devirme mücadelesi bugün zirve yaptı ve bu kurultayda bunu başarmak için yoğun bir gayret sarf ettiler. Tabii Büyük Birlik Partisi aslında oy oranı itibariyle çok fazla bir oya tekabül etmese de tıpkı Vatan Partisi gibi, tıpkı bazı Saadet Partisi gibi çok büyük bir oy kitlesine tekabül etmese de bulundukları yer aslında önemli bir katma değer oluşturuyor. Yani Cumhur İttifakı'nda da olsalar, Millet İttifakı'nda da olsalar kişiyi ya da kişileri ya da bulundukları hareketi seçtirtmek bakımından önemli. Özellikle yeni başkanlık sistemi ya da yeni dönem hükümet sistemi dediğimiz bu sistemde %50+1'lik bir sistemde bu gibi partilerin daha fazla ağırlığı ortaya çıktı. O yüzden de muhaliflerle birlikte hareket etmesini isteyenler Mustafa Destici'nin genel başkanlıktan gönderilmesi için yoğun bir gayret sarf ettiler. Nasıl aslında? Geçmişe baktığımızda bugün Büyük Birlik Partisi'nde yaşanılan ya da yaşanıldığı kabul edilen durum geçmişte Cumhuriyet Halk Partisi'nde yaşandı. 2010'lu yıllarda Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Deniz Baykal bir şekilde bir katakulli ile gönderilerek yerine şimdiki Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu seçildi. Benzer bir durum Milliyetçi Hareket Partisi'nde yaşandı aslında. Milliyetçi Hareket Partisi'nin bazı milletvekillerinin karanlık ilişkileri ya da gizli ilişkileri deşifre edilerek Milliyetçi Hareket Partisi ele geçirilmeye, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli Genel Başkanlıktan gönderilmeye çalışıldı. Çok değil bunlar. 2011. Tabii bundan sonra yaşanan süreç 2013, 2015, 2017, 2016, 15 Temmuz ve bugünlere geldiğimiz süreçte zaten AK Parti'nin başına gelenleri ise anlatmaya gerek yok. En az benim kadar sizler de biliyorsunuz. İşte Büyük Birlik Partisi de küçük ama etkili bir parti olması sebebiyle Mustafa Destici'nin Büyük Birlik Partisi Genel Başkanlığı'nda kalmaması gerekiyor. Ya da kalacaksa Mustafa Destici Cumhur İttifakı ile birlikte değil, Millet İttifakı ile birlikte hareket etmesi gerekiyor. Niye gerekiyor? Çünkü 2018 öncesi Saadet Partisi ile girdikleri bir ittifak vardı. Aslında o ittifak döneminde Mustafa Destici'den kimse şikayetçi değildi. Herkes Mustafa Destici'nin genel başkan olarak kalması gerektiği, Muhsin Yazıcıoğlu'nun koltuğunu doldurduğu konusunda bir kanaat dile getiriyordu. Ama bugün geldiğimiz noktada Erdoğan'la Bahçeli ile birlikte hareket eden Destici bütün okları üzerinde hissetti ve bugüne kadar bu kongreye, bu kurultaya gelinceye kadar ciddi anlamda ter döktü. Niye söylüyorum bunları? Zaman zaman ben de Mustafa Destici ile yayınlar yaptım. Bu yayınlar sırasında Mustafa Destici'ye dönük eleştiriler o kadar yoğun bir şekilde geliyordu ki mutlaka Destici'nin Büyük Birlik Partisi Genel Başkanlığından gönderilmesine dönük bir kanaati dile getiriyorlardı. Ama öyle gözüküyor ki Destici Genel Başkanlığı korumayı bildi ve bundan sonraki süreçte de bir sonraki seçimde de en azından delegeye ve seçmene kendi rozetleri altında seçime gideceklerine dönük bir değerlendirmede bulunmuş oldu. Ama ben şunu da bu arada hatırlatmakta fayda görüyorum. Büyük Birlik Partisi madem konuşuyoruz, Muhsin Yazıcıoğlu'nun nasıl öldüğü ya da öldürüldüğüne ilişkin ayrıntıların üzerinden belki 11 yıla aşkın bir zaman dilimi geçti ama şu ana kadar hiçbir ayrıntıyı maalesef Türkiye kamuoyu öğrenemedi. Çeşitli davalar açıldı ama bu davaların neticesi bir türlü aydınlığa kavuşturulamadı. Muhsin Yazıcıoğlu öldü mü, öldürüldü mü? Bu sorunun cevabını bugüne kadar bulamadık ve bulabileceğimizi de zannetmiyorum. Aslında birçok olayı bulamadığımız gibi bunu da bulamıyoruz ve bulamayacağız gibi görünüyor. Ama ben isterdim ki Muhsin Yazıcıoğlu'nun nasıl öldürüldüğünü, kimler tarafından öldürüldüğünü, aslında öldürülmesine giden sürecin 2017 Ocak ayında Hrant Dink'i öldüren Ogün Samast'ın nasıl Muhsin Yazıcıoğlu'yla ilişkilendirildiğini göz önüne aldığımızda aslında öldürülmesine giden sürecin o günlerden başladığını ve Muhsin Yazıcıoğlu'nun öldürülmesinin arkasında kimlerin olduğunu belki daha net anlayabiliriz. İşte bugün de Büyük Birlik Partisi'nin kongresi vardı ama genel başkanlık hesabı vardı. Sadece genel başkanın değiştirilmesi ve Büyük Birlik Partisi'nin Cumhur İttifakı ile birlikte değil, muhaliflerle, CHP ile, HDP ile, İYİ Parti ile ya da diğerleriyle birlikte hareket etmesinin yolu açılmaya çalışılıyordu. Ve çalışan isimlere de baktığımızda geçmişte maalesef ki maalesef FETÖ'yle iş tutmuş isimler olması da dikkat çekici olmakla beraber ben isterdim ki bugün Büyük Birlik Partisi'nin kongresinde Muhsin Yazıcıoğlu'nun öldü mü öldürüldü mü, öldürüldüyse nasıl öldürüldü, kimlerin parmağı var, nasıl gerçekleşti ve bugün Muhsin Yazıcıoğlu yaşıyor olsaydı belki de Türkiye'de birçok şey, birçok denge daha farklı olabilir miydi diye sorulsaydı, sorgulansaydı ve bunlar konuşulsaydı. Ama ne oldu? Sadece Büyük Birlik Partisi'nin Genel Başkanı Mustafa Destici devrilmeye, Büyük Birlik Partisi tıpkı CHP gibi, tıpkı MHP gibi, tıpkı AK Parti gibi ele geçirilmeye çalışıldı ama bunda da muvaffak olunamadı.